Info Yatırım sunar.
Selamlar, ben Emrah Lafçı. Bana Fonları Anlat serimize hoş geldiniz. Bu seride nasıl yatırım yapılır, yatırım fonları nelerdir, yatırım fonlarına yatırım yaparken nelere dikkat edilir, onları göreceğiz. Aynı zamanda Türkiye'de ve dünyada gelişen makroekonomik olaylar, bu olayların her hafta yatırım enstrümanlarımıza, yatırım fonlarımıza etkilerinin ne olacağını birlikte göreceğiz. Ve bunu sadece bir fon ve makroekonomi programı olarak görmeyin. Aynı zamanda İstanbul'un çeşitli yerlerini gezip hem İstanbul'un sokaklarını, caddelerini arşınlayacağız, hem de yatırım perspektifi kazanacağız. Günaydın.
Günaydın.
Evet, hayırlı olsun yeni bir yıl iki bin yirmi beş.
Aynen, güneşli, güzel bir İstanbul gününden yine.
Evet, hafif soğuk.
Ama İstanbul'umuzun önemli mekanlarından.
Evet, İTÜ Mimarlığı'nın önündeyiz. Taşkışla'dayız bugün. Ee, konumuzla Taşkışla'nın hiçbir alakası yok. Onun için bir bağlama yapamayacağım. Direkt konuya gireceğim.
Olsun ama biz geçen hafta evde oturduk.
Doğru.
Fazla mı oturduk diye düşünüyordum.
Evet.
Güzel, biraz yürüyüşlerimize devam edelim.
Aynen, hemen çıktık. Şimdi e, gündem yoğun.
Gündem yoğun.
Etrafta araba motor sesleri var. E, hem yurt içi hem yurt dışı gündemi yoğun. E, iki tane önemli bence mesele var. Bir tanesi, hatta ikiden fazla ama e, hemen yurt içiyle daha anlaşılması kolay olanla başlayalım. İTO biliyorsun, İstanbul Ticaret Odası her ay ücretler geçinme endeksini yayınlıyor. Onun e, TÜFE'ye karşılık geleni bir yetmiş civarında çıktı. E, dolayısıyla bu aslında oldukça e, alışılmışın, yani en azından bizim <laughs> son bir yıldaki şeyin altında. Dolayısıyla bu yarın açıklanacak enflasyona ilişkin piyasanın moralini düzeltti. Çünkü biliyorsun enflasyon düşük gelirse yarın da, e, yarın saat onda açıklanacak. Biraz daha e, faiz indirimlerinin önü açılır. Bu şekilde de piyasa rahatlar gibi bir beklenti var. Ama e, ben buna çok ihtiyatlı yaklaşıyorum biliyorsun. Çünkü Aralık enflasyonu bir ölçü değildir. Bizim için ölçü olacak şey Ocak ve Şubat'taki enflasyonlar olacak. Onların da yüksek gelme ihtimali var. Valla herkesten duyuyorum anekdotal olarak da e, Ocak'tan itibaren zamlar geliyor şeklinde. Dolayısıyla bir kere e, ben öyle uzun vadeli bir rahatlama enflasyon düşük gelse bile e, sağlayacağını çok düşünmüyorum. İkincisi, önemli bir şey var. Bugün bist elli hisseleri için açığa satış yasağı kalktı. E, onu da hani teknik bir mesele ama zaman içerisinde değerlendiririz. Aklımızın bir kenarında bulunsun. Neden önemli? En azından Türkiye hisse senedi piyasalarının normalleşmesi açısından önemli. Ta şeyde yasak gelmişti. E, deprem olduğunda yasak gelmişti ki aşağı doğru gidişi engellesin diye. Evet, yurt dışına bakalım. Orası çünkü herhalde daha önemli şeyler oluyor. Çünkü geçen hafta şöyle bir durum oldu. Bence yeteri kadar önemseniyor mu emin değilim. Hisse senedinin E, performansında etkisi oldu ama e, Putin Rusya ile Türkiye ilişkilerinde bir gerilim var gibi gözüküyor. Yıllık toplantılarında, basın toplantısında Putin zaten e, Türkiye'ye ilişkin böyle ikircikli biraz konuşmuştu. Tamam destekliyor vesaire ama bir taraftan da Kürtlerin savaşçı e, işte bir ırk olduğunu, işte Suriye'nin kuzeyinde orada e, mücadelelerini sürdüğünü vesaire söyledi. O biraz zaten mide bulandırmıştı. Artı biliyorsun Ukrayna ile Rusya'nın probleminin çözülmesi konusunda bir arabulucuya ihtiyaç var. Bu da Türkiye olması bekleniyordu normalde. Ve e, bunun Slovakya olacağı söylendi ki Slovakya küçücük bir ülke yani. E, o da bir mide bulandırmıştı. Bunların üzerine bence önemli bir gelişme oldu. O da şu: Anadolu Efes biliyorsun Rusya'da faaliyetleri var. Oraya kayyum atandı. Belçikalı bir ortağı var. Sadece tek ortak Anadolu grubu değil. Buradaki bahane şu: dost olmayan ülkelerin e, şirketlerini Rusya'dan bir şekilde def ediyorlar. Savaştan beri bu böyle Danone vesaire de yaptılar. Konuşulan şey şu: evet, Türkiye dost bir ülke ama Belçikalı ortak olduğu için şimdi bu yapılıyor da şimdi mi Belçikalı ortak olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla bu galiba son dönemdeki Rusya-Türkiye arasındaki gerilimin biraz su yüzüne çıkmış hali. Anadolu Efes'in hisseleri de üç gündür taban taban gidiyor. Çok önemli, çok büyük bir şirket zaten Borsa İstanbul'da da. Bunun da diğer Rusya'ya iş yapan şirketleri etkileyecek mi sorusu akla geliyor tabii ki. Ee, bir de sanki hani Suriye'den hem Esad hem Rusya defedildi ya neredeyse, küçücük bir üs kaldı. Orada Türkiye'de Amerika ve İsrail'le beraber e, faaliyet gösterdiği için, beraber operasyon, beraber demeyelim de en azından aynı amaca dönük hareket ettikleri için Rusya'nın böyle bir en azından ilişkilerin soğumasına e, ilişkin bir adımı gibi algılanabilir. Bunu eğer böyle okuyacaksak önümüzdeki dönemde de ciddi jeopolitik risklerin gün yüzüne çıkma ihtimali var. Çünkü bizim Rusya'yla aramızda ciddi bağlar var. Enerji üzerinden özellikle ki Akkuyu Nükleer biliyorsun Ruslar tarafından yapıldı ve Kasım'da faaliyete geçmesi bekleniyor. Diğer taraftan da doğalgaz, petrol konularını söylemiyorum bile. Ee, onun için bence burası iki bin yirmi beşin önemli gündem maddelerinden bir tanesi olacak. Diğer uluslararası e, jeopolitik ve önemli bir mesele de e, Amerika'da yaşanan olaylar. Bir, biliyorsun bir saldırı oldu. Çok kişi hayatını kaybetti ve e, bütün dünya kanalları bunu gösteriyor. Çok büyük önem atfettiler buna. E, onu söyleyeyim. Yani B B C'sinden C N N'e kadar akşam sürekli bunlar konuşuldu. E, ve burada saldırıyı gerçekleştiren suikastçının arabasından e, IŞİD ya da DAEŞ artık ne dersen e, bayrağı çıktı. Dolayısıyla bu çok önemli. E, biraz Orta Doğu'yu da bağlantılandırılıyor ki zaten göçmen biri. E, ikincisi de bugün yine e, Trump'ın otelinin önünde bir araç patlatıldı ve araç Tesla. E, burada mesajlar var. İşte Elon Musk'ın, Trump'ın olduğu. Artı o iki olay arasında bağlantı olup olmadığı belli değil şu anda ama tarihsel olarak var olduğu çok açık. E, iki uygulama e, şeyde de e, olayda da aynı uygulamadan mesaj geldiği vesaire gibi haberler de düştü. Dolayısıyla bunu da kenara koyalım. Gündem böyle aslında. E, bugün katılım fonlarını konuşacağız. Onun için e, biraz böyle sert bir geçişle fon dünyasına geçelim. Her zaman gibi istersen bir yer bulalım, oturalım. Hem E, Info Yatırım'ın Infox uygulamasından fonlara bakalım. Hem de katılım e, bankacılığı ne, katılım fonları ne, bunun mantığı ne, faizsiz bankacılık, İslami bankacılık aslında ne derseniz deyin. Bunları biraz konuşalım bu hafta.
Bu bağlamda gündemi yorumlamamıza da destek olan Infox'a, Info Yatırım'a çok teşekkür ediyoruz.
Evet, bu hafta konumuz katılım fonları. Biliyorsunuz farklı şemsiye fonları anlatıyoruz. Şimdiye kadar para piyasasını anlattık, borçlanma araçlarını anlattık, değişken fonları anlattık, serbest fonları anlattık vesaire. Şimdi katılım fonlarındayız. Bunlar da yine e, tefası açık olanları anlatıyoruz. Tefası açık olmayanlar da var haliyle. E, daha çok faizsiz bankacılık, İslami bankacılık dediğimiz e, faiz hassasiyeti olan kişilerin yatırım yaptığı yerler. Hangi ürünler var? Katılım fonu şemsiyesinin altında bir E, kira sertifikaları var. Ne olduğunu az sonra söyleyeceğim. Sukuk diğer adı. E, ilgili bankaların katılım hesapları var. Oralarda değerlendirilebilir. Altın, kıymetli maden alınabilir. Onda sıkıntı yok. E, diğer taraftan katılım endeksinin içinde ya da katılım prensiplerine uygun olan şirketlerin hisse senetlerinin yer alabildiğini görüyoruz. Bir de onun dışında kısa vadeli ufak tefek yine faiz taşımayan ürünlerin olduğunu görüyoruz. Burada başından beri söylediğim gibi mesele bir faiz olmaması. İkincisi de ilgili şirketin hisse senedi veya borçlanma aracı vesaire kullanılacaksa bunun herhangi bir ahlaki ya da dini e, prensibe aykırı olmaması. Yani işte alkol satan vesaire gibi bir şirketin hisse senedine yatırım yapılamıyor. Dolayısıyla bunlar önemli. Şimdi kira sertifikası bunlar da en ön planda. Özel sektör kira sertifikaları, devlet kira sertifikaları. Ne demek kira sertifikası? Aslında katılım bankacılığı meselesinde daha çok Cem, bir ticaret ve ticaretin finansmanı var ve ya da bir şeylerin finansmanı var. Siz konut da almak isteseniz, araç da almak isteseniz bankaya gittiğinizde ben araç alacağım, bana bir e, kredi ver diyemiyorsunuz. Onlar sizin için alıyorlar, üzerine bir kar koyup satıyorlar. Sonra siz vadeli onu e, ödüyorsunuz. Aslında hikaye bu. Yine bir ticaret var gibi. Kira sertifikasında ise şöyle bir durum var. Bir e, büyük konutu, gayrimenkulü vesaire neyi varsa olan biri e, ilgili e, finansman kuruluşuna gidiyor ve diyor ki benim paraya ihtiyacım var. Elimde de bu varlık var, bu gayrimenkul var. Bunu ben size geri almak taahhütüyle satayım. Ve siz bana onun karşılığında tabii ki bir para verin. Ondan sonra da ben size dönem dönem, çünkü artık mesela mal benim malım, ben bunu geldim sana sattım ama sonra geri alacağım on sene sonra diyelim. Artık mal senin. İçinde ben oturuyorum hala. Ben de sana kira ödeyeyim diyorum. Tamam mı? Ondan sonra ben de sana ayda ayda sürekli kira ödüyorum. Vade bittiğinde ise on yılın sonunda ise senden bunu toplu para verip geri alıyorum. Bu neye benziyor? Aslında kuponu tahvile benziyor. Ben senin bir şekilde sanki öyle değil ama benzetme olarak söylüyorum.
Evini ipotek etmek suretiyle bir tahvil karşılığında bir borç vermişim. Sen de bana bunun ara sıra faizini ödüyorsun. Ayda bir faiz değil bu. Kira ödeniyor burada. Vadenin sonunda da ana parasını artı işte en başta anlaştığınız şey neyse onu geri ödüyorsun. İşte bu ürün kira sertifikası ve bu üründe bu finansman kuruluşu bir yatırımcı kitlesine diyor ki ben böyle bir yatırıma giriyorum, böyle bir borç veriyorum, bunun karşılığında bu kadar kira getirisi elde edeceğim, vadenin sonunda da parayı geri alacağım. Sen de buna iştirak etmek ister misin? Sen de küçük yatırımcı olarak küçük küçük paylarla bu paranın oraya borç verilmesini oraya sermaye koyarak sağlıyorsun. Bunun bir güzelliği de vadenin dolmasını beklemeden o piyasaya girecek başka yatırımcılar varsa onlara bunu satıp çıkabiliyorsun. Tahvilde de biliyorsun ikinci el piyasası vardı. Borçlanma araçlarında konuşmuştuk. Bunda da aynısı var. Tabii ki şu anda e, genel olarak enflasyonun ve faizlerin yüksek olduğu dönemde eğer bu işlemi gerçekleştirirsen, ona göre bir e, ödeme planı seçtiysen, zaman içerisinde getiriler genel olarak düşerse o zaman ne olur? Bu işten kar etmiş olursun. Aslında üç aşağı beş yukarı benzer konseptler. Diğer taraftan diğer katılma payı vesaire konusuysa, e, katılım hesabı konusuysa herhangi bir baştan taahhüt yok, faiz taahhüdü vesaire yok. Sen bankaya bir para verip bu parayı ben işletemiyorum, benim için işte sen bir ticari şirketsin, işlet diyorsun ve üç aşağı beş yukarı onun dönemin sonunda ne kadar getiri sağladığı belli. Yani en baştan belli olmuyor ama e, net bir taahhütte bulunulmuyor. E, ama en azından bir günün koşullarına göre bir öngörüde bulunuyor. Bu da diğer önemli az önce bahsettiğim o katılım dünyasındaki enstrümanlardan bir tanesi. İşte bizim e, fonlarımız bu enstrümanları kullanıyor. Dediğim gibi yine hisse senedini ve şeyleri de kullanabiliyor. Şimdi burada kritik bir durum var Cem. O da şu. Katılım şemsiye fonunun altında ürünler olmakla birlikte, buradan yatırım yapabilmekle birlikte faiz hassasiyeti olanlar. E, diğer taraftan hisse senetleri şemsiye fonunun altında katılım e, endeksine dahil olan şirketlere yatırım yaparak aslında katılım e, hisse senedi fonları da çıkarabiliyorlar. Bunlar biliyorsun işte yüzde seksenin üzerinde olması lazım e, hisse senedi ağırlığı. Bunlarda da stopaj sıfır biliyorsun. Diğer katılım e, fonlarında stopaj yine yüzde on, onu söyleyelim. Bir de serbest fonların altında katılım fonları var. Katılım şemsiyesinin altında değil, serbest fonların altında. Bunlar da döviz var. Önemli bir miktar döviz büyüklüğü var. Bir de son bir yılın biliyorsun favori ürünü para piyasası fonları ve kısa vadeli yine kira sertifikası vesaire burada çok büyük bir hacim kaplıyor. Demek ki katılım hassasiyeti olanların da yine para piyasası fonlarını buradan almaları mümkün. Ve bu saydığım ürünlerde en yukarıda olan beş on tane fonun yüzde elli ile altmış arasında son bir yılda getiri sağladığını görüyoruz ki bu fena bir getiri değil. Ben bu e, videoda sizle Kuveyt Türk'ün K T M fonunu konuşmak istiyorum. Çünkü içinde farklı ürünler var. Tek spesifik olarak kıymetli maden ya da para piyasası fonuna değil.
Biraz değişken fona benziyor. Onun için bir onu seçtim. Bir de son bir yılın getirileri içerisinde dördüncü sırada olduğu için onu seçtim. Hadi şimdi hem Infox uygulamasından hem de Info Yatırım'ın fon analizi üzerinden ekranlardan buna bakalım. Evet, Infox uygulamamızı açıyoruz her hafta olduğu gibi. Biliyorsun burada e, fon getirileri kısmına giriyoruz. Fon getirileri kısmından filtreleye basıyorum e, ve fon e, ünvan tipini şöyle bakıyorum. Katılım şemsiye. Ee, burada fon kurucularını görüntülüyorum. Ne, bizimki neydi? K T M'ydi, Kuveyt Türk'ün. İstersek tabii ki şey yapabiliriz bu arada. Direkt K T M'yi yazabiliriz ama e, ben o şekilde yapmadım. K T M, Kuveyt Türk'ün birinci katılım T L fonu. İşte gördüğünüz gibi yine Infox'ta e, son fiyatı on iki on dokuz. Eğer istersek alabiliriz. Toplam değeri beş yüz otuz dokuz milyonluk burada e, şey var. E, kaç tane katılım yatırımcı var dersek altı bin üç yüze yakın, altı bin iki yüz seksen sekiz yatırımcı var. Bak dikkat edersen az önce söylediğim gibi özel sektör kira sertifikaları, bu diğer dediği de yine ona benzer bir enstrüman, hisse senedi biraz tutmuş. Yani değişken fon gibi düşünebilirsin ve getirileri istikrarlı, o önemli. Son bir yıllık getirisi yüzde elli beş, son altı aylık getirisi yüzde on sekiz. Mesela normalde sadece hisse senedi tutsaydı son altı aylık getirisi kötü olabilir, negatif olabilirdi ama öyle değil. Daha çok risk dağıldığı için bu şekilde olduğunu görüyoruz. Ala bastığım zaman da buradan kaç adet istiyorsam buradan alab-, alabiliyorum. Bir adet dediğimde işte on iki on dokuz olduğu için bir tane alabiliyorum. Valör vesaire kısmına da az sonra şuradan bakalım. Biliyorsun her zaman fonları aynı zamanda nereden inceliyoruz? Fon analiz info yatırım nokta com'dan inceliyoruz. Bakıyorum şimdi. Biraz daha detay var. Tefas'tan da bakabilir tabii yatırımcılar buna. Ee, az önce bilgilerini verdim. Ee, bunun risk getirileri böyle. Riski e, birden yediye kadar üç olması lazım. Şimdi yine bakarız. Ee, burada bu, burada yazar.
Kendi kendine sınav mı yapıyorsun?
<laughs> Evet, üç mü? Ha, bak üç. Doğru hatırlıyormuşum. Ekranda gözüküyor. Yeşil üç olarak gözüküyor. Ee, ve buradaki önemli şeylerden bir tanesi e, yönetim ücreti yüzde iki nokta bir. Ortalama, az da diyemeyiz, çok da diyemeyiz. Valör alırken bir gün, satarken iki gün. Biliyorsun bunu konuşmuştuk daha önce. İşte belli bir saatin öncesinde olursa o günün sonundaki değerden bir gün sonra alabiliyorsun. Yok belli bir saatin sonrasında olursa ki o da bir, bir buçuk gibi. O e, ertesi günün fiyatından bir sonraki gün alabiliyorsun gibi. E, varlık dağılımına baktığımda da az önce o pie chart'ta gösterdiğim şeyi burada e, barlarla görebiliyoruz. İşte efendim yüzde yirmi yedi hisse, yüzde otuz sekiz diğer, yine bu katılım e, hassasiyeti gözetilerek yapılıyor. E, ve diğer e, enstrümanlarla kıyaslaması K T M'nin yüzde elli beş son bir yıllık. E, biliyorsun doların yüzde on sekize düşmüş. Bunu e, niye öyle olduğuna bakmak lazım. bist otuz yüzde otuz iki. Niye öyle oldu? Çünkü zaman ilerledikçe önceki dönemin yıl sonu getirisi çıktığı için. E, gördüğün gibi birçok enstrümanı geçtiğini burada görebiliyoruz. Hisse dağılımını da yine aşağıda e, çok önemli bir özellik, güzel bir özellik yani. E, buradan direkt görebiliyoruz. Mesela en büyük şeyleri Aselsan, Bimaş, Lila Kağıt, Albaraka, Tüpraş, e, İskenderun Demir Çelik, işte Medical Park, Mavi Jeans, Europower falan gibi. E, demek ki bunların hepsi, bu hisselerin hepsi katılım e, prensiplerine uyuyor. Yani faizli e, enstrümanları var ama şeyin belli bir şeyin altında, oranın altında vesaire gibi, ona isteyenler yine oradan bakabilirler. E, yüzde on Aselsan, yüzde dokuza yakın işte Bimaş. E, biliyorsun ne vardı e, bunlarda? Serbest fon olmadığı için bir tane hissenin e, yüzdelik değeri toplam portföyün yüzde onunu geçmiyordu. O da önemli. Burada yine onu sağlamışlar gibi gözüküyor. Evet, e, aslında fonla ilgili fon analizinde bu şekilde yapmış olduk. Demek ki katılım hassasiyeti olan yatırımcıların yine e, birçok ellerinde alternatif yatırım enstrümanları var. Fonların hepsini bizim baktığımız gibi Tefas'tan da isterlerse, isterlerse fon analiz info yatırımdan filtreleyip katılım şemsiye fonunu seçip altında diğerlerini görebilirler. Tekrar ediyorum, sadece katılım değil, aynı zamanda hisse senetleri ve serbest fonların altında da yine katılıma uygun yatırım yapabilecekleri yatırım fonları olduğunu da belirtelim. Bu haftalık da fonlarla ilgili bizden bu kadar. Ee, önümüzdeki hafta tekrar görüşeceğiz.
Görüşmek üzere. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Info Yatırım sundu.